Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Reeder P on üç Blue Max sim kartlı hafıza kartı nasıl takılır onu size paylaşacağım. Şurada marka modeli yazar. Reeder P on üç Blue Max sim kartlı hafıza kartı takmak için arka kapağı sökmemiz gerekir. Arka kapağı sökmek için şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla arka kapağı söküyoruz. Şu şekilde. Bu modele de iki sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz ve aynı zamanda hafıza kartı takabiliyorsunuz. Bir tanesi nano takıyorsunuz. Bu şekilde. İkinci simi ise mikro olması gerekiyor. Peki nano sim kartı mikro nasıl çeviriyor diyorsanız şu şekilde çevirebiliyorsunuz. Bir çerçeve taktıktan sonra mikro oluyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi ikinci sim kartı taktık. Ve hafıza kartı da hemen üstüne takıyoruz. Evet, burada yay sistemi yok. Biraz itiyoruz geriye doğru. Çıkarmak için de şu şekilde çekiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sim kartlar da aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi tam itmeniz gerekiyor. Şu çizgiye gelmesi gerekir. Arka kapağı bu şekilde taktıktan sonra cihaz açıkken kapatmanız gerekiyor. Ya da yeniden başlat yapmanız gerekir. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <coughs>